Çok çok güzel bir soru be. Zorlanacağız biraz bu soruda. Bunu çözen bordo berelidir. Söylüyorum bak, bunu çözen bordo berelidir. Gerçekten öyle bir soru. Buradaki bir blok kaç adımdan oluşuyor? Bir blok. Estağfurullah. Estağfurullah. Öyle yazmak istemedim tabii ki. Öyle yazmak istemedim tabii ki. Hemen kötüye yorma. Eksi 7 yapma. Bırak onu. Tamam, yanlışlıkla L'yi unuttum.
Danone milkshake ve gofret aromalı süt deniyoruz. Nasıl?
Çikolata süt. Aa, gofret de var.
<laughs> Sondan geliyor kafası. Nasıl?
Çilek milkshake.
Gofret tadını sonundan alıyorum. Buna bakalım. Daha çok çilekli süt gibi. Diğerinden sonra çikolata tadını pek alamıyorum. Evet, markete geldik böyle market. Hı. Aa, Sena da buradaymış. Hiç de fark edemedim. Sanki burada bir ürün gibisin.
Çok güzel.
Gölge Mot'un sonunu görmek istemeni anlıyorum ama büyük annemin hep dediği gibi hayat bir fırtınanın geçmesini beklemek değildir, yağmurda dans etmesini öğrenmektir. Dans mı? Ama Anya Gölge Mot'un sevdiğim insanların peşinde olduğunu bilerek nasıl dans edebilirim?
Aklımda maratonun başından beri bir fikir var. Canlı yayın açsak ve beraber mi çalışsak? Hatta maraton videolarını paylaşmaya başlamadan önce de canlı yayınla başlamayı düşünmüştüm. Ama canlı yayın yapmak için de belirli bir kitle olması lazım. Yani tek başıma yaparsam biraz garip olur. Bu fikri duyurmak için videolarım biraz artmasını bekledim. Ama videolar da izlenmiyor. Açıkçası ben daha fazla izleneceğini düşünmüştüm. Ama hem video çekerek ders çalışmak beni motive ettiği için devam ediyorum. Hem de düşünsenize izlenme sayım 30'u buluyor. Ben buna düşük diyorum. Ama bir düşünsenize hani bir sanat sergisi açıyorsunuz. Daha böyle henüz genç bir ressamsınız. Ve 30 kişi gelip sizin eserlerinize bakıyor. Bir de 20 tane aboneye sahibim. Bu aboneleri de benim diğer sergilerimde görmek için benim iletişim bilgilerimi veya kartımı alan kişiler olarak bakabiliriz. Yani bu 30 izlenme bile beni yeni videolar çekmeye, yeni videolar yüklemeye motive ediyor. Ne yapıyorsun Senacığım? Sena ne yapıyorsun? Sena beni deneme tahtası olarak <laughs> kullanıyor. Eğer sonucu beğenirse kendine de yapıyor.
<laughs>
Sen konuş ya, hiç ben yokmuşum gibi davran.
Tabii.
Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yokum.
Bahsettiğim gibi gece yayınlara katılabileceksen yorumlarda belirt. Yayın açalım, beraber ders çalışalım, birbirimizi motive edelim.
Canlı yayın açabiliyor musun?
Evet. Videoyu az önce kapatmıştım da tam o sırada sorduğu için tekrar açtım, böyle bekliyorum söylemesini. Küçük bir ambalaj parçasıyla ördüğü için saçım ucu böyle kaldı. Ve böyle saçlarımın arasında sokunca, böyle üstüne de kapatınca güzel duruyor sanki uzaktan.
Hangisini yapayım? Hı? Seç. Hı?
Sana ders çalışacağım.
2 saniye. Hangisini istiyorsun?
Ben bunu istiyorum. Hı.
O zaman bunu yapmayayım.
Kardeşimin yaptığı saç. Benim yaptığım saç. Eserimle gurur duyuyorum. Soru çözümünde video yüklenirken izlerim artık. Bu maratonun 5. gününde de bana katıldığın için teşekkür ederim. Bugün senin günün nasıl geçti, neler yaptın? Yorumlara gel ve birbirimizi motive edelim.
Ben hangisini yapayım kendime?